Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Avusturya ve Belçika sinemalarının ilk adımlarını, sesli filme geçişlerini ve özellikle de iki büyük savaşın gölgesinde kendi sinemasal kimliklerini nasıl aradıklarını konuşacağız.
Evet, aslında şey gibi, hani büyük komşularının kültürel etkisi altında bu iki küçük ülkenin sinemayla kendi hikayelerini nasıl yazdıklarına yakından bakacağız.
Aynen öyle. Avusturya ile başlayalım istersen. Onların başlangıcı bayağı ilginç duruyor.
Kesinlikle. Sesli filme geçişleri mesela. bin dokuz yüz yirmi sekiz gibi çok erken bir tarih Viyana için. Önce bir belgesel gösteriliyor Urania sinemasında.
Hı hı.
Hemen ardından da, yani aynı yıl, bütün dünyayı sarsan caz şarkıcısı Viyana'da gösteriliyor. Düşünsene o etkiyi. Sesin sinemaya girişi yani.
Müthiş bir şey olmalı. Peki üretime ne zaman başlıyorlar?
Hatta bin dokuz yüz otuz birden itibaren düzenli haber filmleri de çekilmeye başlanıyor. Bunlara da ilgi büyük oluyor.
Peki bu ilk sesli dönemde e, böyle öne çıkan işte bu Avusturya sineması dedirten bir tarz, bir isim var mıydı?
Olmaz mı? Kesinlikle Willi Forst'tan bahsetmek lazım. Yönetmenliğe bin dokuz yüz otuz üçte Leise Flehen meine Lieder ile başlıyor. Bizde Bitmemiş Senfoni diye bilinir.
Aa evet, Schubert'in hayatıydı değil mi o?
Aynen, Schubert'in hayatından romantik bir kesit. Ama asıl olay filmdeki görüntü ve müzik uyumu. Gerçekten muazzam. Müzik sadece fonda değil, hikayenin, anlatımın ta kendisi gibi.
Çok Viyanalı bir yaklaşım sanki o müzik kültürüyle iç içe.
Kesinlikle. O dönemin Viyana ruhunu, o meşhur romantizmi çok iyi yansıtıyor. Forst sonra operet uyarlamaları da yapıyor. Maskerada, Mazurka, Operette gibi. Hatta Bellamy var.
Max Ophüls'ün Libeller filminden etkilendiği de söyleniyor galiba.
Evet, o zarif anlatımdan etkilendiği düşünülüyor. Yani bir nevi Avusturya sineması kimliğini bu Viyana romantizmi, müzik ve operetler üzerinden kurmaya çalışıyor ilk başlarda. Walter Reisch de epizod filmiyle bu tarzı sürdürüyor.
Bir tür kültürel sığınak belki de savaş öncesi o zorlu dönemde.
Muhtemelen. Lakin sonra İkinci Dünya Savaşı ve müttefik işgali geliyor. Bu dönem her şeyi bıçak gibi kesiyor tabii. Sinema durma noktasına geliyor adeta.
Peki ne zaman toparlanıyor Avusturya sineması?
Şey, bin dokuz yüz ellilerde bir canlanma görüyoruz. Yeni salonlar açılıyor, Forum, Metro gibi. Seyirci sayısı inanılmaz artıyor. Yıllık yüz yirmi iki milyon diyorlar.
yüz yirmi iki milyon, vay canına. Kim var peki bu dönemde popüler olan?
Ernst Marischka, o da operet uyarlamaları, duygusal filmler çekiyor ve tabii ki Romy Schneider'li Sisi üçlemesi bin dokuz yüz elli beş elli yedi arası.
Aa evet, Sissi. O filmler sadece Avusturya'da değil her yerde olay olmuştu. Nedir sence bu kadar sevilmesinin sırrı? Sadece tatlı bir masal mı?
E, tabii o masalsı hava, kaçış isteği var. Ama bence aynı zamanda Avusturya'nın o şaşalı imparatorluk geçmişine bir özlem, bir gönderme de var. Kimlik arayışındaki bir toplum için önemli bir referans noktası olmuş olabilir.
Mantıklı.
Aynı dönemde Viyana Film Müzesi de kuruluyor, değil mi bin dokuz yüz altmış dörtte? Bu da sinemaya verilen önemi gösteriyor.
Kesinlikle. Ama tabii bütün sinema Sisi'den ibaret değil, farklı arayışlar da var.
Mesela?
Mesela Peter Kubelka var. Tamamen farklı bir yol. Yapısalcı sinema deniyor onun yaptığına. Mozaik, Arnulf Rainer gibi filmler.
Nasıl yani yapısalcı sinema?
Şöyle düşün, sinemayı en temel öğelerine ayırıyor. Kare kare, ışık, karanlık, ses, sessizlik. Hikaye yok. Filmin malzemesi kendisi ön planda. İzlemesi kolay değil ama çok kışkırtıcı işler. Herbert Vesely var, Das Brot der frühen Jahre ile. Wolfgang Glück var, ilginç isimli filmleriyle.
Anladım, farklı bir damar yani. Ama sonra altmışlar ve televizyon geliyor.
Maalesef. Televizyonun yaygınlaşmasıyla salonlar kapanmaya başlıyor, üretim düşüyor. Bildik hikaye aslında.
Ama bir yandan da Viennale Film Haftası başlıyor bin dokuz yüz altmışta. O önemli bir gelişme.
Çok önemli. Ve seksenlerde devlet desteği artınca bir canlanma daha yaşanıyor. Hatta Klaus Maria Brandauer, Arnold Schwarzenegger gibi uluslararası yıldızlar çıkıyor Avusturya'dan.
Peki, şimdi rotayı biraz Belçika'ya çevirelim mi? Orada durum nasıldı? Onlar da mı büyük komşuların, yani Fransa ve Almanya'nın etkisindeydi?
Belçika'nın durumu biraz daha kendine özgü diyebiliriz. Lumière kardeşler çok erken bin sekiz yüz doksan beş doksan altı gibi Brüksel'de gösterim yapıyor. İlk yerleşik salon bin dokuz yüz beşte açılıyor.
Daha hızlı başlamışlar sanki.
Evet, ilk stüdyoyu ve ilk önemli kurmaca filmi de Alfred Machan diye bir Fransız kuruyor. Histoire de Minna Claessens, bin dokuz yüz on iki. Machan ilginç bir karakter.
Nesi ilginç?
Mesela bin dokuz yüz on üçte çektiği La Fille de Daft filminde kullandığı kurgu teknikleri dönemi için yenilikçi, daha da çarpıcısı yine bin dokuz yüz on üçte çektiği Maudite soit la guerre, yani Kahrolsun Savaş filmi.
Vay, Birinci Dünya Savaşı öncesi savaş karşıtı film.
Aynen öyle. Çok cesur bir iş ve gösterimi de engelleniyor zaten. Savaş başlayınca da ordu kendi cephe filmlerini çekiyor tabii. Propaganda amaçlı.
Peki savaştan sonra ne oluyor Belçika'da? Sinema nasıl gelişiyor?
Genellikle belgesel ağırlıklı bir üretim var. Belga Film gibi stüdyolar kuruluyor, Cinemaville adında büyük stüdyo kompleksleri bile var ama daha çok belgesel çekiyorlar. Bir de entelektüel tarafı var işin. Ciné-Club de Belgique bin dokuz yüz yirmi birde kuruluyor, önemli etkinlikler yapıyorlar.
Yönetmen olarak kimler var öne çıkan?
İki savaş arası dönemde Charles de Keukeleire ve Henri Storck var. Onlar daha çok deneysel ve belgesel işler yapıyorlar. Popüler filmler çeken Gaston Schoukens var. Bir de Jean van der Heyden'ın De Witte bin dokuz yüz otuz dört filmi önemli, gerçekçi anlatımıyla dikkat çekiyor. Hatta De Keukeleire Mauvaise Oeil, Nazar bin dokuz yüz otuz altı diye bir kurmacası da var.
Ama sonra yine savaş geliyor, İkinci Dünya Savaşı.
Evet ve Alman işgali, tıpkı Avusturya gibi burada da sinema Nazi kontrolüne giriyor, üretim daha çok belgeselle sınırlı kalıyor.
Savaştan sonra peki, o iki dilli yapı, Fransızca ve Flamanca konuşulması sinemayı nasıl etkiliyor?
İşte o ilginç. Savaş sonrası dönemde bu iki dilli yapı üzerinden bir canlanma başlıyor. İlk önemli kurmaca film olarak üç genç yönetmenin Cuypers, Michels ve Verhabert'in çektiği Les Mouettes Meurent Aussi, Martılar Ölürlerdi, bin dokuz yüz elli beş gösteriliyor. Yeni isimler çıkıyor. Paul Haesaerts, Luc de Houche gibi.
Anladım. Peki Belçika sineması ne zaman böyle daha çok tanınır hale geliyor, kendi sesini buluyor?
Asıl sıçrama bin dokuz yüz altmışlarda oluyor bence. Sinema okulları açılıyor, bin dokuz yüz altmış dörtte önemli bir yasal düzenleme yapılıyor ve sektöre destek artıyor. İşte bu ortamda André Delvaux gibi bir yönetmen çıkıyor.
Evet, Delvaux önemli bir isim.
Kesinlikle. Onun bin dokuz yüz altmış beş yapımı L'Homme au crâne rasé, Kafası Kazınmış Adam filmi uluslararası alanda büyük ses getiriyor ve Belçika sinemasını gerçekten haritaya koyuyor.
Evet, ilginç gerçekten. Bu iki küçük Avrupa ülkesi, yani Avusturya ve Belçika, büyük savaşlar, teknolojik değişimler, kendi içlerindeki o dilsel, kültürel farklılıklarla boğuşurken bir yandan da sinemalarını var etmeye çalışmışlar. Kendi yollarını aramışlar.
Aynen öyle.
Peki sizce, yani dinleyicilerimize soralım, Almanya ve Fransa gibi devlerin hemen yanı başında bu kadar çalkantılı bir tarihe rağmen Avusturya ve Belçika sinemaları kendilerine özgü ayırt edici nasıl bir dil veya anlatım biçimi geliştirebilmiş olabilir? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.